Bugün sizlerle birlikte Entity üç yüz üç nasıl çalınır onu göstereceğim. İlk önce ent, internetinize girip Minecraft modları. Bu arkadaşlar büyük P büyük E, tamam mı? Ve arkadaşlar su çıkıyor. Buna bastırın. Şöyle.
Arkadaşlar ben kanalımı İsko'ya verdim. Kendime yeni bir kanal açtım. Yeni kanalımın adı Panda Oyun Konsolu.
Evet.
Böyle bir kanal açtım. Ona verdim benim kanalı. Çünkü yeni bir telefon aldılar bana. Annemim babam.
Buraya tıklayın. Buraya. Buraya tıklayın. Ve burada Entity yazın.
Ben, ben gidiyorum, sen videonu çek.
Tamam. Bastığınız zaman arkadaşlar bastım. Ve arkadaşlar burada saçma sapan şeyler var. Bu hale gördüğünüz gibi saçma sapan. Bunlara sakın tıklayın. Bunlar bok. En yukarıdaki şeye tıklayın. Buna Entity. Buna tıklayın. Ve indirme tuşuna tıklamayı unutmayın. Ben bunu indirmedim ama gördüm, size söylemek istedim.
Octopus Energy, the Uswitch Supplier of the Year and Which Recommended Provider three years in a row. That's why
Size söylemek istedim. Minecraft oyunu değil. Hadi bakalım girelim. Arkadaşlar çok seviniyorum. Entity üç yüz üç gelmez. Girelim Minecraft'ımıza en gelci. En gerçek Minecraft'ımıza. İşte bu kadar. Okey. Giriyorsunuz arkadaşlar. Burada arkadaşlar şuradaki şeyler Allah yanlış tıklar. Yeter. Buraya tıklayın. Şurada, şuradaki büyük ekrana. Onu tıklayın. Ve tam tam çıkıyor, onu da tıklayın. Ve aşağı gidin. Burada şeyler var. Paketler. Bu pakete basın. En üstteki pakete. Sonra da buradaki paketlere bastırın. Aa, burada değil. Buradaki paketlere bastırın. İşte burada. Entity üçün üstüne bastırın. Ve arkadaşlar buradaki şeye bastırın. Amin derin yazıyor. Ona bastırın. Tamam. Ve öbür paketlerinize girin. Şurada. Ve gene aynısı yapın. Aa, burada yok. Burada. Gene Entity'ye tıklayın. Gene buna tıklayın. Ve en üsttekine tıklayın. Ve arkadaşlar tek yapmanız şey girelim. Belki de bizi öldürebiliriz. Girmeliyiz. Girin. Olsun, ben size gösteririm.